Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat hiç eksik olmasın dileği ile. Evet, bugünkü videoma menekşelerle başlıyorum. Menekşelerin bakımı nasıl olmalı? Nasıl bir yerde konumlandırmalıyız? Çiçek açması için hangi kürleri vermeliyiz? Hangi toprağa dikmeliyiz? Sulamasını nasıl yapmalıyız? Saksısını nasıl seçmeliyiz? Bunlardan bahsedelim. İlk etapta menekşenin toprağından başlayalım. Menekşenin toprağı bol geçirgen, çok sıkı olmayan, kökünü sıkmayan bir toprak tercih etmeniz gerekiyor. Evet, toprak markamı çok soruyorsunuz arkadaşlar. İlk etapta ben Vera Torf diye toprak kullandım. Evet, o toprak artık gerçekten çok pahalı olduğu için artık önceki toprağımla diğer toprağı karıştırıyorum. Karıştırdığım toprağı balkonumda mesela bu saksıdan çıkardığım toprağı leğene alıyorum. Diğer toprağımla karıştırıyorum. Ondan sonra karıştırdıktan sonra o 20 gün falan bekletiyorum. Ara ara havalandırıyorum. O toprağımı tekrar kullanıyorum. Şundan çıkan toprak, mesela bu menekşenin toprağını değiştirdik. Bundan çıkan toprak aynı zamanda bir nevi gübre oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdiki kullandığım toprağın, yani bayağıdır da toprak almıyorum. Eğer alırsam, yeni bir toprak alırsam bunu sizlerle paylaşırım. Toprak seçimini bu şekilde yaptıktan sonra çiçekçinize sorabilirsiniz. Ben menekşe dikeceğim ama ilk etapta aradığınız özellikler toprak alırken şunlar olsun. 1. İçinde perlit olsun. 2. İçinde torf olsun. 3. İçinde vermikül olsun. Bunlara dikkat edin. Alırken bunlar varsa zaten sıkıntı olmayacaktır sevgili dostlar. Evet, saksısı nasıl olmalı? Saksısını ilk etapta çok büyük saksılara menekşelerinizi dikmeyiniz. Çok büyük toprağa diker iseniz menekşe otomatikman kendini yaprağa verecektir. Herhangi bir şekilde çiçek açmayacaktır. Onun için ilk başta başladığınız zaman mesela şöyle küçük bir saksıya dikin. Şöyle 1 numara saksıya dikin. Ondan sonrakileri 2 numara saksıya dikebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Onun için ne yapmamız lazım? Menekşeleri küçük saksıya dikmemiz lazım. Menekşe kendini köke ve de yaprağa enerjisini harcamasın. Kendini çiçeğe versin. 3. Sulamasını nasıl yapmamız gerekiyor? Sulamasını menekşelerin toprağı çok kuru olmamalı. Yani şu yüzeyi bakın arkadaşlar, şuradan göstereyim. Şu yüzeyi kuru olursa aşağı tarafında illaki şurasında nem olacaktır. Onun için elinizi şöyle toprağa batırın. Bakın ben biraz şu kadar aşağı yukarı 1-2 santim batırdığım zaman bakın elimdeki nemi görebiliyorsunuz. Toprağın yüzünü şöyle karıştırdığım zaman bakın toprağın yüzü kupkuru. Ama elimi şöyle 1-2 santim batırdığınız zaman hissedersiniz toprağın altındaki nemini. Evet, Konum olarak nerede durdurmalıyız? Çok aşırı şekilde güneş olan bir yerden kesinlikle ve de kesinlikle hoşlanmıyor. Menekşelerinizi mümkün mertebe tül arkasından süzülen güneş diyoruz ya, aşırı bir yakıcı şekilde güneşe koyar iseniz menekşeler çok nazik bitkiler olduğundan dolayı yapraklarında yanmalar meydana gelecek. Ondan sonra menekşe hastalığa çok yatkın olduğu için kontrollü bir şekilde tül arkası süzülen, hatta bu aylarda mümkün ise güneş almayan bir yerde, mesela böyle güneş almayan kuzey bir cam önünüz varsa cam önünden çok hoşlanıyor. Cam önünde konumlandırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kür olarak hangi kürleri veriyoruz? Bunlardan bahsedelim. Menekşeler pirinç suyunu ıslattığımız pirincin suyunu ama tuz atmadığımız pirincin suyunu çok çok seviyor. Evet, çiçek açması için hangi kürü vermeliyiz? Bugün ondan bahsedelim. Şimdi buyurun kürümüze. Evet, şimdi elimde şöyle bir sirke var arkadaşlar. Kullandığım sirke şu an elma sirkesi. Sizin elinizde beyaz sirke varsa olur. Elma sirkesi var ise olur. Üzüm sirkesi var ise olur. Ben bugün üzüm sirkesini kullanıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı hafiften eğip alabilir miyim? Biraz eksik oldu, onu tamamlayacağım. Bunu bir koydum. Böyle bir daha aldığım zaman bir yemek kaşığını tamamlamış oldum dolu dolu. Bunu güzelce karıştırıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bunu karıştırdım. Şişemin ağzında şöyle hemen kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ağzını da kapattım. Hatta bir de şöyle bir arkalı önlü şöyle bir çalkalayayım ki iyice fermente olsun. Evet arkadaşlar, bunu ne yapıyorum? Menekşelerimin şöyle diplerine veriyorum. Bakın, açmayan menekşeleriniz var ise, hasta olan menekşeleriniz var ise bunu kesinlikle menekşelerinize veriniz sevgili arkadaşlar. Sirkedeki asit çiçeklerin hem toprağının mantar hastalığından koruyor, hem çiçeklerimizi hastalıklara karşı koruyor. Bu kürü hangi çiçeklere verebiliriz? Kalançolara verebilirsiniz. Menekşelerinize kesinlikle verin sevgili arkadaşlar. Gerçekten sirke o kadar çok işe yarıyor ki, hem de açmayan menekşeler var ise bundan çok güzel çiçek açıyor. Hem de tam bir çiçek coşturan organik bir gübre. Evet arkadaşlar, bu elimizdeki olan bu kürleri uygulayınız ki gerçekten gidip de bir sürü kürlere, bitki besinlerine para vermeyelim. Gerçekten çok pahalı. Ne yapabiliriz eğer bu kür yapamazsak? Muz kabuğunu bir bardağın içine doldurup muz kabuğunun suyunu verebilirsiniz. Az önce dediğim gibi pirinç suyunu verebilirsiniz. Pirinç suyundaki azot gerçekten çiçeklerimize o kadar çok işe yarıyor ki, azot biliyorsunuz yağmurda var, karda var, kar suyunda var, yağmur suyunda var.
Ne yapıyor? Biz azotu doğal olarak elimizde bulunan kürlerden, yani ıslattığımız pirincin suyundan rahat bir şekilde sağlayıp çiçeklerimize verebiliriz. Sardunyalarınıza verebilirsiniz. Açmayan çiçekleriniz var ise, coşmayan çiçekleriniz var ise kesinlikle ve de kesinlikle bu kürü ayda bir kez olmak kaydıyla çiçeklerinizi uygulayın arkadaşlar. Orkideye sormuşsunuz. Ben orkideye denemedim. Bir tane orkidem var iş yerinde. Onu da bir deneyeceğim arkadaşlar. Eğer memnun kalırsam sizlerle öyle paylaşırım. Eğer ben memnun olmazsam kesinlikle onun videosunu çekmem. Kimsenin vebaline de girmem sevgili dostlar. Çünkü benden görüp herkes uyguluyor. Kimsenin çiçeğini riske atamam. Korkarım kul hakkından. Evet sevgili dostlar, menekşenin çoğalması nasıl olur? Yapraktan da çoğaltabilirsiniz. Dalından yavru verdiyse yavrusundan da çoğaltabilirsiniz. Yavrusunu alıp direkt toprağa koyabilirsiniz. Mesela buradaki en güçlü yaprak şu. Bakın zaten belli. Hem dalı taze gördüğünüz gibi hem de yaprağı pırıl pırıl. Bunu alıp toprağa böyle hafif yatay bir şekilde koyduğunuz zaman köklendirme işlemini yapmış olursunuz. Yani kendi köklenir. Eğer ben öyle cesaret edemem derseniz şu yaprağı alın, bir çay bardağı suyun içine koyun. O şekilde suda bekletin, kök salacaktır. Onu toprağa dikebilirsiniz. Menekşenin çoğalması da çok zor bir işlem değil gerçekten. Menekşe bakımı hem çok kolay hem de çok zor. Evet arkadaşlar, şimdiden hepinize kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.